Kız kardeşim Aleyna Yılmazer'i bulmaya geldim. Annem tarafından dört Kasım iki bin üç tarihinde Düzce'de Koçyazı köyünde bir evin bahçesine bırakılıyor.
yirmi yıllık bir pişmanlık hikayesi. Gözlerinde yaş, kalbinde tek bir dilek. iki bin üç yılında Düzce'de bir evin bahçesine bırakılan kardeşi Aleyna Yılmazer'i arıyor.
Keşke zamanı geri alabilseydim. Yani bu yaşımda olabilseydim. O zaman ona ben sahip çıksaydım. O olayın üstünden annem yedi ay sonra vefat ediyor. Kardeşim hakkında tek bildiğim bilgi Düzce Sosyal Hizmetlere götürüldüğü. İnsan hiç görmediği birini de gerçekten özleyebiliyormuş. Ben içimdeki yarayı dindirmek için geldim. İnşallah bulurum.
Fatma, annesinin terk ettiği kardeşine kavuşabilecek mi?